Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Babul Khiyar. Şimdi yesbutu khiyarul meclisi fi enva'il bey'. Khiyarul meclis biliyor mu? Bakın. Meclis hele oturuyoruz. İkimiz beraber, birisi bayi, birisi müşteri. Kalkmadın, ayrılmadı müddetçe bedenler Şafi'ye göre yan yana. Hanefi'de bedenler ihtiyacı yok, söz. Hanefi size söyledim, kavle bağlıdır, Şafii bedene bağlıdır. Bedenler yan yana olduğu müddetçe meclis bir. O anda ben pişman oldum, arabamı satmam diyebilir. Hıyarül meclis. Enva-i beyt nedir? Sarf. Bey'u sarfı biliyor mu? Altın altına satıyor. Sarraf ondan gelir ha. Taam bir taam. Buğday buğdaya. Bisselem. Tevliye. Tevliye Allah vekil derler doğuda, öyle değil. Ne kadar aldım o kadar vereceğim. Teşrik. Şerike yapar. Sulhül muavada. Yani böyle bunu sulh ederler. Şu ev senin, karşıda şu şunundur. Babu sulh gelecek. وَلَوْ اِشْتَرَى مَنْ يَعْتِقُ عَلَيْهِ. Gitti babasını aldı. Babası köledir, babası parayla aldı. Ya'tiku aleyhi hemen azad olur. Fe in kulna el milku fi zemenil khiyari lil bayi. O anda hıyar bayi'indir, hele satılmamış. Ev mevkufun duruyor. Felehumel hıyar. Bayi müşteri burada hıyar olabilirler. Hemen ayrılırlar ki baba alınmasın. Para hepsi gider. Ve in kulna orada hıyar lil müşteri tehayyerel bayi'u dunehu. Müşteri zaten hıyar yok. Zaten azat edilmiş. Bayi pişman olabilir. Ve la hıyare fil ibrai ve nikahi vel hibeti bila sevab. Bakın. Ben sana diyorum ki ibra ettim. Malımı senden teberri oldum. Sukuti zimme diyorum. Parayı senden istemem. Vel hibe bila sevap. Nikah. Daha pişmanlık yok ki. Adam ben evlendim, bu iş bitti gitti. Vel hibe bila sevap. Hediye veriyor, hediye. Hibe bila sevaptır. Hediye. Keza zatu sevap da öyledir. Ve şuf'a. Şuf'a meşhurdur. Vel icare. Vel musakat. Bahçeyi sulamak. Ve sidak. Mihir, mihir. Bunlarda hıyar yok fil assah. İhtilaf var demek. Ve yenkati'u bit tehayyuri.
Tehayyür nedir? Bi en yahtara lüzumehu. İkisi dedi ki bu bey kesindir. İkisi demek hangisi? Yani kati'u hiyarel meclis bi tehayyür. Nasıl? Bi en yahtara lüzumel akdi. Emdaynahu. Biz imza attık, bu iş bitti. Pişmanlık kalktı. Sukut hiyarel meclis sakıt oldu. فَلَوْ اِخْتَارَ أَحَدُهُمَا سَقَطَ حَقُّهُ بَقِيَ لِلْآخَرِ. Birisi hakkını kullanırsa o düştü. Bir teferruki bi bedenihima. Dedim ya hani Şafi diyor bedenle teferruk olduğu anda hıyar meclis kalkacak. Hanefi'de sözdedir. Felev tale muksuhuma. Adamlar birisi ben arabamı İshak'a verdim. Öyle yolda yürüyoruz, arabada yürüyoruz İstanbul'a kadar, hele de pişmanlık var. Meclis bir sayılır. Lev tale muksuhuma. Ev kama temaşaya. Menazile çok şehirleri dame hıyaruhuma. Şimdi beden burada esas saymış, hadisler ile anlamış. Yu'teberu fi teferruk el urf. Ha, teferruk mudur değil midir? Örf buna hakimdir. وَلَوْ مَاتَ فِي الْمَجْلِسِ اَوْ cünne. Adam mecliste öldü. فَلَسَ اِنْتِقَالُ لِلْوَارِسِ وَالْوَلِي. Bu hıyarlık varise intikal olur. وَلَوْ تَنَازَعَ فِي التَّفَرُّقِ وَالْفَسْخِ قَبْلَهُ suddikan nafi. Mahkemeye gelirler ya. Tenaza'a ne demek güzel kardeşim? Birisi dedi ki teferrakna. O diğeri dedi valla ma teferrakna. Bayi müşteri ha. Çünkü fesh istiyor. Ev fil feshi kable teferrak bi ene hasale teferruk. Kâle ahaduma fesahtu kablehu ve enkere suddikan nafi bi yeminihi. Kim reddediyorsa onu tasdik ederiz demişler. Allahu alem. Yarın öteki faslı, bugün hıyarul bey'i okuduk. Yarın hıyaru şart 3 gündür. Bak bugün dersimiz hangi hıyardı? Demek hıyarlar çok. Türkiye'de hıyarlar daha fazladır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.